Yazık kıza ya. Küt diye götürdüler.
Ay canım ya. Çok mu üzüldün? Sen de gideydin onunla.
Layığını buldu. Dolandırıcılık. Nedense hiç şaşırmadım.
Ama sen de yapma ama ya. O kadar da değildir yani.
Ha bunu sen mi söylüyorsun İclal? Senin takılarına yaptığını unutmadık daha.
Ay tabii ya. Ay ben şimdi anladım sen bu kıza niye bu kadar arka çıkıyorsun. Tabii daha önce niye aklına gelmedi benim.
Ne alakası var ya?
Aa, bakayım. Utandın mı sen? Ay sen utanmak nedir biliyor musun acaba?
Ay hadi afiyet olsun size ya. İşim gücüm var benim.
Görüyor musun şu tavırları Aytül Hanım? Böyle bir boyun eğmeler, bir göz süzmeler falan.
Seninle iki lokma yemek yiyeceğini zanneden de kabahat zaten.
Ne oldu Elmas Hanım? Ha? Zoruna mı gitti? Yalan mı? Sen benim kocamı çaldığın yetmezmiş gibi takılarımı da çalmadın mı?
Ellerim kırılsaydı da çalmasaydın, tamam mı?
İnşallah bir gün o da olur elbet.
Seninle aramızdaki fark ne biliyor musun Nazan? Ben hatalarımdan ders alıyorum ama sen hiçbir zaman almıyorsun. Hayatında yaptığın, yaşadığın, yaşattığın hiçbir kötülükten, çektiğin hiçbir acıdan, çektirdiğin hiçbir acıdan ders almıyorsun sen. O yüzden ben ne kaybedersem kaybedeyim sonunda kazanacağım. Sen kaybedeceksin. Ne kazanırsan kazan.
Ben kocamı kazanacağım Elmas Hanım. Duydun mu beni? Ben kocamı kazanacağım. Kocamı!